Arkadaşlar, bu videoda Nus'tayız. Beni öldüren karaktere dönüşüyorum. Cezası Kenji ile başlayacağız. He, hile falan yazmayın.
Special sashimi style.
Koltuğu öldüm. Koltuğun üstüne gittim ben de salak gibi.
I'm here to slay, not to prey.
Koltla yenilirim ki ben. Benim koltuğumu bilenler bilir, pistir ama ben güzel oynayamam. Şuradan hangi kostüm? Bence bu. Biz bugün okulda gittik. Buzz Lightyear filmini izledik. Ondan Wonder Colt'u izledim. Ee, şey yapayım. Seçim. Hastayım arkadaşlar. <coughs> Bak ben koltuğum ona göre. Öldük ya. Ah, arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biz bugün okula geç kalacağız. Riti'ye öldüm. Bir de ben Riti ile oynayamıyorum. Arkadaşlar, bu videoda battık ya. Nerede lan Riti? Hiç oynamıyorum. Bu da oyun. Bence bunu kostüm de seçmedim.
Ben içeri oynuyorum. Ya ne sesler çıkar? O burada sıkışmadı mı? Tamam. Arkadaşlar arkadaşlar. Ve ben burada ölüyorum. Arkadaşlar. Hayır, ben oynayamıyorum. Piper öldük. Piper oynayacağız. Piper bizi çıldırttı. Tekine Hamza gel seni çıldırtayım. Nerede lan şu Piper'ın? Bizim Piper'ımız pistir.
This ain't my first rodeo.
İskelet. İlk defa oynuyorum iskeletle. İskelet Piper.
Come get it.
Bak. Git bir kostümü nasıl? Hop tut. Üç mermiyle adamı yok ediyor.
You're welcome.
Arkadaşlar ben biliyorum benim Piper'ım pistir. Ana birisi geliyor lan arkamdan. on beş tane vurduk lan. Öyle aldık. O seni de alak. Sarı mermi oldu. Şurada bir yerde mi? Hop kaç. Oh ölmedim. Gitsin lan şu bayrağı. Hayır hayır, o şişeyi kafama atarsın. Hayır hayır, ölmeyeyim ölmeyeyim. Oh. Orada nasıl buraya vurdu? Frank'e dönüşüyoruz.
Give me some sugar.
Ya burada Frank seçmiş adam ya. Gel bir sen ya. Sen şu. Sen de şu, sen de şu, sen de şu. Ben Frank'i normal olarak böyle oynarım. Hmm, hangi kostüm? Bence mumya.
Bizim mumyamız pistir. Mumya Frank. Ha gelsin şu Mortis. Git lan. Kendisini Mortis ustası zannediyor. Ben biliyorum benim Frank'imin pis olduğunu. Hadi. Şurada falan. Oo, burada çatışma çıkmış. Hop hop gideceği yere. Tamam öldüm. Çabalamaz. Ay gel ya, öldün lan. Ama bu beni nasıl öldürdü? Kazaya dönüşüyoruz. Nasıl ölmeliydi?
Let us end this.
Bir de kadeyle bok gibi oynuyorum ben. Bu ne olacak?
Forgive me. I'm not used to violence.
Ben şuradaki Edgar'ı bir almaya çalışayım. Avlamaya çalışayım.
Love is your good name.
Hayır olmaz.
Love.
Ya karşıya ben bu olsam beni alırdı. Edgar'a dönüşüyoruz.
Forgive my intrusion.
Ben o Edgar olsaydım beni alırdılar.
No harm.
Öldürürdüler. Bir de Edgar dört yüz yirmi beş kupa. Edgar sen neredesin? Biz buradayız. Ben de meka oynayacağım tabii ki. Bizim de mekamız vardı. Ne zannettiniz lan? Ama çaktırmayın hileli. Evet arkadaşlar. Orada birisi var. Yok. Takım alıyorum. Arkadaşlar öldüreceğim. Hop gel öl sen öl öl. Ama arkadaşlar. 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 Arkadaşlar yeter ya. En kötü oynadığım karakterler geliyor. Bir tane Mortis gelecek. Bir tane Max gelecek. Buzz gelecek. Willow gelecek. dört yüz otuz bir kupa Willow'umuzda. Willow'umuzda. Eş neredeyim ben? Kafa da gitti lan. Eş nerede? Ya beni tıklıyorum. Eş nerede o? Eş. Hiç kalkan falan uğraşamam ya. Arkadaşlar bir dakika. Tamam da bu tam da ekran gitti.
Ya ben oynayamıyorum işte. Ya git. Pil ne lan bu? Hayır, öfke, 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 öfke. Bum. Bum. Ya! Zaten oynayamadım. Oynayamıyordum ben işte. Bir Stu'ya dönüşelim. Benim Stu'm pistir. Başka bir şey söylemiyorum. Ama bak ben bu turu yenerim. Çok eminim. Çıldır çıldır. Hadi Shelly. Adamın bir canı kaldı. Aa, canısını da fulledi. Bak Shelly. Bak Shelly daha yeni öldüremedim evet. Ama bu sefer öldüreceğim. Oha hayır hayır oha. Öldü öldü. O yüklü Tara. Dört kişi kaldı, o yüklü Tara var. Bu tur Tara birinci. Tam. Onu nasıl tuttum? Tara'ya dönüşüyoruz. Çok kötü oynuyorum ben Tara'yı. Taram nerede benim? Ben, Tara nerede? Tara neredesin? Tara gizemli olmamalı. Bokum gibi karakter. O zaman oradan nasıl biliyor? Efsanevlere gidiyorum. Tara nerede? Ya bu turdan sonra oynamayacağım arkadaşlar. Ama tam da bilmiyorum. Hadi ay seç. Kalkan seçmeyi unut. Artık bir tur birinci olmak istiyorum. Bu haritada Tara'nın ne işi var ya? Ya bu nasıl kalk? Ya bende hangi aksesuar var? Ya çalları görsem ne bok yiyebilecekler mesela. Hiç kontrol edeyim. Çallar. Burası zaten toplamıyor.
Kim var kim yok bilmeliyim. Öldük. Ya Surge öldüm öyle öyle ama Surge'ye ben iyiyim. Surge, Surge. Surge, Surge, Surge. Ya ben Cin Surge'yle oynamayacağım. Şarjı da yirmi çok az. Hadi lan gel gel gel. Ben buna bir tane. Oo! Bak bu. Hile. Ben burada videoyu bitiriyorum. Ama yine de hilelik. Aslında durun durun. Ben neden kaybettim biliyorum. Ondan tekrar gireceğim. Ben Ajan Surge ile oynamayı unuttum. Arkadaşlar hiç denemediğim bir kostüm. Bir deneyeyim. Sizinle birlikte. Birlikte. Vuruşlarına bakıyorum. Ultisine de bakacağım. Artık ultiyi doldurursak. Clancy bir gel. Sen de. Bir ulti dolduracağım Clancy. Çok da bir şey istemiyorum. Bir tane vurayım Clancy. Üstüne dönemeyeceğim Clancy. Bir ulti var. Çok da bir şey yok ulti. Aa, dur dur. Buradaki koltuğu alamalıyız. Şöyle bir gidiş şekli yok. Ha, öldü sen. Nerede kimler var? Bir yanısına atlasam. Gebersin. Ve şimdi karşıma. Bak şimdi karşıma atladım bir şey yaramadı. Ne oluyor lan adama? Hayır hayır gitme bari benim. <laughs> Ultisini götürdü adam. Ha, dur ya piltasın. Hayır hayır. Buradaki Mico'ya acil ama. Bir tane vurursam İmparator ultim olacak. Mico'ya kullanmayacağım, o kaçar. Şu anda Clancy'ye kullanmalıyım. Ya birisi gelsin bir tane vurayım ben. Heh.
Heh. Açın. Arkadaşlar. Susturma işareti attı. Burada videoyu bitiriyoruz ve görüşürüz.